Yılmaz Akan, modern bir aşık. Yılmaz Akan, geleneksel Türk halk müziğinin modern bir yorumcusu olarak öne çıkıyor. Özellikle genç neslin de ilgisini çeken Akan, duygusal derinliğiyle ve ritmik eserleriyle geniş bir hayran kitlesine sahip. Eserlerinin analizi. Akan'ın eserleri, geleneksel Türk halk müziğinin temel unsurlarını modern bir dille harmanlıyor. Özellikle Vay Kader ve Ölem Ölem gibi şarkılarında, aşkın, ayrılığın ve hayatın zorluklarının evrensel temaları işleniyor. Bu eserler, dinleyicilere duygusal bir yolculuk yaşatırken aynı zamanda geleneksel Türk müziğinin estetik değerlerini de gözler önüne seriyor. Vay Kader, bu şarkıda, sevgi ve şefkate duyulan özlem, mistik bir dille ifade ediliyor. Akan'ın kendine özgü yorumuyla, dinleyiciler bu şarkıda kendi duygularını buluyor.
Bir haber aldım da bağrım yanıyor.
Ölem Ölem, aşkın coşkulu bir şekilde anlatıldığı bu şarkıda, şairin sevdiğine olan tutkusu vurgulanıyor.
Babam ölmüş de anam ağlıyor.
Akan'ın eserlerinin diğer bir özelliği de ritmik yapısı. Roman havası gibi hızlı tempolu eserleriyle dinleyicileri coşturan sanatçı, aynı zamanda duygusal derinliğiyle de öne çıkıyor.
Bacım kardeşlerimden ağıt yakıyor, yakıyor.
Yılmaz Akan, sosyal medya platformlarında da oldukça aktif.
Ayrılık zamanı geldi mi babam, babam, babam.
Samimi ve doğal kişiliğiyle hayranlarıyla yakın bir ilişki kuran sanatçı, kısa sürede geniş bir hayran kitlesi edindi. Sosyal medyada paylaştığı videolarla viral olan Akan, yeni projeleriyle de hayranlarını memnun etmeye devam ediyor.
Ayrılık zamanı geldi mi babam,
Yılmaz Akan'ın on şarkılık bir albüm üzerinde çalıştığı biliniyor.
babam, babam.
Bu albüm, sanatçının kariyerinde yeni bir dönemin başlangıcı olarak görülüyor.
Kurbanların olaydım yine benim babam, babam.
Akan'ın, geleneksel Türk halk müziğini günümüz gençliğine tanıtarak bu türün yaşamasına önemli katkılar sağlayacağı düşünülüyor. Sonuç olarak, Yılmaz Akan, geleneksel Türk halk müziğini modern bir yorumla sunan önemli bir sanatçı. Duygusal derinliği, ritmik eserleri ve samimi kişiliğiyle geniş bir hayran kitlesine sahip olan Akan'ın gelecekte daha büyük başarılara imza atacağı öngörülüyor.